Merhabalar çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan yüz on dokuzuncu sayfamızdaki alıştırmalarımızı yapacağız. Konumuz bölme işleminin doğruluğunu kontrol etme. Yani biz bölme işlemini yapacağız. Sonra bakalım doğru mu yapmışız, bunu kontrol edeceğiz. Öncelikle bölmemizi yapalım bakalım. Mesela şurada sekiz yüz kırk altıyı beşe bölelim. Ne yapıyoruz böyle bir durumda? sekizin içinde beş arıyoruz. sekizin içinde beş kaç kere vardır? Bir, bir kere var. bir kere beş, beş. sekizden beş çıktı, üç kaldı. dördü aşağı indiriyorum. otuz dördün içinde beş arayacağım. Kaç kez var çocuklar? altı kere. altı kere beş, otuz. dörtten sıfır çıktı, dört kaldı. üçten üç çıktı, sıfır kaldı. Şimdi ne yapıyorum? Yukarıdaki diğer sayıyı indiriyorum. kırk altıyı. kırk altının içinde beş, dokuz kere var. dokuz kere beş, kırk beş. altıdan beş çıktı, bir kaldı. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. Şimdi bakalım doğru mu yapmışız? Eğer çocuklar bölenle bölümü birbiriyle çarparsanız bölünen sayıyı bulursunuz. Yani burayı bulmuş olmanız gerekiyor. He, çarptığınızda bir de burada bir kalan varsa onu eklemeniz gerekiyor. Bakalım doğru mu yapmışız? yüz altmış dokuz çarpı beş yapacağız. dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört. altı kere beş otuz, dört daha otuz dört. Elde var üç. beş kere bir beş, üç daha sekiz. Bakın burayı sekiz yüz kırk beş bulduk. Şimdi sekiz yüz kırk beşe bir de kalanımı ekleyeceğim. Kalan birdi. Bir de onu ekliyorum. beş bir daha altı. dördü buraya aldım. sekizi de aşağıya aldım. Bakın bölünenim sekiz yüz kırk altı idi. Aynı sayıyı buldum. İşte bu kadar. Böyle kontrol edeceğiz. Şimdi yine aynı şekilde dokuzu dokuza böleceğim. dokuzun içine dokuz bir kez var. bir kere dokuz dokuz. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. Sonra sekizi aşağı indireceğim. sekizin içinde dokuz var mı arkadaşlar? Yok. Yok demek sıfır demek. Daha sonrasında ikiyi aşağıya alacağım. seksen ikiyi. seksen ikinin içinde dokuz, dokuz kere var. dokuz kere dokuz seksen bir. ikiden bir çıktı. bir kaldı. sekizden sekiz çıktı, sıfır. Bakalım doğru mu yaptık? Bu iki sayıyı çarpacağız. yüz dokuz çarpı dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. Elde var sekiz. dokuz kere sıfır sıfır. sekizde eldemiz vardı. sekizi koydum. dokuz kere bir dokuz. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Kalanım bir. dokuz yüz seksen bire bir de o bire ekliyorum. bir bir daha iki. sekiz dokuz. Bakın dokuz yüz seksen iki bölünen sayım dokuz yüz seksen iki. Demek ki doğru yapmışız. Hemen aşağıyı kontrol edelim. altı yüz doksan sekizi bakalım yediye bölelim. altının içinde yedi var mı? Yok. altmış dokuzun içinde yedi arayacağız. Kaç kere var? Tabii ki de dokuz kere var. dokuz kere yedi altmış üç. dokuzdan üç çıktı, altı kaldı. altıdan altı çıktı, sıfır. sekizi aşağıya alıyorum. altmış sekizin içinde yedi arayacağım. Kaç kez var? Tabii ki de yine dokuz kere var. dokuz kere yedi altmış üçtü. sekizden üç çıktı, beş kaldı. altıdan altı çıktı, sıfır. Bakalım doğru mu yaptık? Şimdi doksan dokuz ile yediyi çarpalım.
yedi kere dokuz altmış üç. Elde var altı. yedi kere dokuz altmış üç. altı daha altmış dokuz. Şimdi kalanım beşte. altı yüz doksan üçe bir de beş ekleyeceğiz. beş, üç daha sekiz, dokuzu buraya, altıyı da buraya aldık. Cevabım altı yüz doksan sekizmiş. Bölünen sayımı buldum. Demek ki doğru yapmışız. Devam ediyoruz. yedinin içinde beş bir kere var. bir kere beş, beş. yediden beş çıktı, iki kaldı. sekizi aşağıya alıyorum. yirmi sekizin içinde beş arayacağım. Kaç kere var? beş kere var. beş kere beş, yirmi beş. sekizden beş çıktı, üç kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır. üçü aşağıya alıyorum. otuzun içinde beş, altı kere var. altı kere beş, otuz. üçten sıfır çıktı, üç. üçten üç çıktı, sıfır kaldı. Şimdi çarpalım. yüz elli altı çarpı beş yapacağız. altı kere beş, otuz. Elde var üç. beş kere beş, yirmi beş. üç daha yirmi sekiz. Elde var iki. beş kere bir, beş. iki daha yedi. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? yedi yüz seksene kalanım varsa onu ekleyeceğim. Yoksa eklemenize gerek yok. üçü ekleyeceğiz. Tabii ki de burası yedi yüz seksen üç oldu. Bölünenim doğru bulmuşum. Demek ki çarpma işleminde de anlamış olduk. Devam ediyorum. beşin içinde altı var mı? Yok. elli yedinin içinde altı arayacağız. Kaç kere var? dokuz kere. dokuz kere altı elli dört. yediden dört çıktı. üç kaldı. beşten beş çıktı. sıfır. beşi aşağıya alıyorum. otuz beşin içinde altı arayacağız. Kaç kere var? beş kere var. beş kere altı otuz. beşten sıfır çıktı beş. üçten üç çıktı sıfır kaldı. Bakalım doğru mu yaptık? doksan beş çarpı altı. altı kere beş otuz. Elde var üç. altı kere dokuz elli dört. üç daha elli yedi. Şimdi beş yüz yetmişe kalan sayımı ekliyorum. Bakalım doğru mu bulduk? Evet, beş yüz yetmiş beş bulduk. Bölünen sayım beş yüz yetmiş beş olacaktı. Devam ediyoruz. dört yüz seksen yediyi üçe bölelim. dördün içinde üç bir kere var. bir kere üç, üç. dörtten üç çıktı, bir kaldı. sekizi aşağıya aldık. on sekizin içinde üç, altı kere var. altı kere üç, on sekiz. Çıkarıyorum. yediyi aşağıya alıyorum. yedinin içinde üç, iki kere var. üç kere iki, altı. Kalanım bir. Hemen altı yüz, pardon yüz altmış iki ile üçü çarpıyorum. üç kere iki, altı. altı kere üç, on sekiz. Elde var bir. üç kere bir, üç. bir de elde dört. Şimdi dört yüz seksen altıya bir ekliyorum. altı bir daha yedi, sekiz aşağı, dört de buraya. Bakın bölünen sayım dört yüz seksen yedi idi. Demek ki doğru bulmuşuz. Hemen devam edelim. beşin içinde yedi var mı? Yok. elli altının içinde yedi kaç kere var? sekiz kere. yedi kere sekiz, elli altı.
sıfırı aşağıya alıyorum. sıfırın içinde yedi var mı? Yok. Bölmem bitti. sekseni yediye böleceğiz. yedi kere sıfır, sıfır, yedi kere sekiz, elli altı. Bakın burada bir kalan olmadığı için toplama yapmayacağız. Bölmemiz burada bitti. Cevabım zaten beş yüz altmış. altının içinde yedi var mı? Yok. altmış sekizin içinde yedi arayacağız. Kaç kere var? dokuz kere var. yedi kere dokuz, altmış üç. sekizden üç çıktı, beş kaldı. altıdan altı çıktı, sıfır. beşi aşağıya alıyorum. elli beşin içinde yedi arayacağız. Kaç kere var? yedi kere var. yedi kere yedi, kırk dokuz. Şimdi beşten dokuz çıkmaz. on beşten dokuz çıktı. altı kaldı. Burada kaldı dört. dörtten dört çıktı, sıfır. Bölmem bitti. Şimdi çarpalım doksan yedi ile yediyi. Bakalım doğru mu yaptık? yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört. yedi kere dokuz altmış üç. dört daha altmış yedi. altı yüz yetmiş dokuza kalan sayımı yani altıyı ekleyeceğiz. Bakalım doğru mu bulmuş olacağız? dokuz, altı daha on beş. Elde var bir. yedi, bir daha sekiz. altıyı da aşağıya aldım. Evet, bölünen sayım altı yüz seksen beşti. Demek ki doğru yaptık. Ve üç tane kaldı. Hemen onlara da bakalım. yedinin içinde altı. Bir kere var. bir kere altı, altı. yediden altı çıktı. bir kaldı. beşi aşağı indiriyorum. on beşin içinde altı. iki kez var. altı kere iki, on iki. beşten iki çıktı. üç kaldı. birden bir çıktı. sıfır. altıyı aşağıya alıyorum. otuz altının içinde altı. altı kere var. altı kere altı, otuz altı. Ve bölmem bitti. Hemen yüz yirmi altıyı altı ile çarpacağım. altı kere altı, otuz altı. Elde var üç. altı kere iki, on iki. üç daha on beş. Elde var bir. altı kere bir, altı. bir de elde yedi. Burada bir kalan olmadığı için toplama yapmama gerek yok. yedi yüz elli altı zaten benim bölünen sayımdı. Demek ki doğru bulduk. Şimdi dördün içine dört bir kere var. bir kere dört, dört. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. Diğer sıfırı da aşağıya alıyorum. sıfırın içinde dört var mı? Yok. Yok demek sıfır. sekizi aşağıya alıyorum. sekizin içinde dört var mı? iki kez var. dört kere iki, sekiz. sekizden sekiz çıktı, sıfır kaldı. Hemen şimdi yüz iki ile dördü çarpacağız. yüz iki çarpı dört. dört kere iki, sekiz. dört kere sıfır, sıfır. dört kere bir, dört. Kalanım olmadığı için eklememe gerek yok. Bölünen sayım dört yüz sekiz. Doğru bulmuşuz. Ve son bir tane kaldı. Evet, üçün içinde üç bir kere var. bir kere üç, üç. üçten üç çıktı, sıfır kaldı. ikiyi aşağıya alıyorum. ikinin içinde üç var mı? Yok. Yok demek sıfır demekti. Sonra altıyı aşağıya alıyorum. yirmi altının içinde üç kaç kere var arkadaşlar?
sekiz kere var. sekiz kere üç yirmi dört. altıdan dört çıktı, iki kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır. Hemen şimdi yüz sekiz ile üçü çarpalım. sekiz kere üç yirmi dört. Elde var iki. üç kere sıfır sıfır iki eldemiz vardı. üç kere bir üç. üç yüz yirmi dört. Şimdi üç yüz yirmi dört ile kalanımı ekleyeceğim ona. ikiyi ekleyeceğim. dört, iki daha altı. iki buraya, üç de buraya. Cevabım üç yüz yirmi altı mı? Evet, demek ki doğru bulmuşuz. Buradaki alıştırmalarımızı da tamamladık arkadaşlar. Umarım bölme işleminde doğru mu yaptık kontrol etmeyi öğrenmişsinizdir. Bir sonraki alıştırmalarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.